Merhaba sevgili dinleyiciler. Gotik Hikayeler ve Efsaneler adlı podcastimize hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde korku edebiyatının en büyük klasiklerinden birine, Bram Stoker'ın Drakula adlı romanına derinlemesine bir yolculuk yapacağız. Peki, bu roman neden bir başyapıt olarak kabul ediliyor? Gotik edebiyatın bu en ünlü vampiri, neden hala popüler kültürün en güçlü figürlerinden biri? Haydi, Drakula'nın karanlık dünyasına adım atalım. İyi beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öncelikle, kitabın yazarı Bram Stoker'den bahsedelim. 1847'de Dublin'de doğan Stoker, gençliğinde sağlık sorunları nedeniyle zor bir çocukluk geçirdi. Ancak azmiyle hem fiziksel hem de zihinsel olarak kendini geliştirdi. Yazar, Drakula'yı 1897'de yayınladı. İlginç bir şekilde, bu başyapıt ilk çıktığında çok fazla ilgi görmedi. Ancak zamanla, gotik edebiyatın en etkileyici eserlerinden biri haline geldi. Günümüzde, Drakula ismini bilmeyen yoktur. Ama bu sadece bir korku hikayesi mi? Elbette hayır. Bu roman, bir yandan gotik edebiyatın temel unsurlarını taşırken, diğer yandan dönemin toplumsal ve kültürel dönüşümlerine de ışık tutuyor. Drakula'nın hikayesi, genç bir avukat olan Jonathan Harker'ın Transilvanya'daki gizemli Kont Drakula ile tanışmak için seyahat etmesiyle başlıyor. Harker, şatoya vardığında, burada bir esir haline geldiğini fark eder. Korkunç bir gerçekle yüzleşir. Kont Drakula, bir vampirdir. Ancak Drakula, sadece Transilvanya'da kalmaz. Harker'ın yardımıyla, Londra'ya gelerek İngiltere'de avına başlar. Drakula'nın hedeflerinden biri Lucy Westenra'dır. Lucy, Drakula'nın etkisi altına girer ve trajik bir şekilde bir vampire dönüşür. Lucy'nin yakın arkadaşı Mina Harker ise Drakula'nın bir diğer hedefidir. Mina'nın kurtarılması ve Drakula'nın etkisinin durdurulması için Doktor Van Helsing ve arkadaşları devreye girer. Grup, Transilvanya'ya kadar Drakula'yı takip eder ve onu nihayet yok eder. Böylece Mina kurtarılır ve huzur yeniden sağlanır. Peki, Drakula'yı bu kadar özel yapan nedir? Bu roman sadece bir vampir hikayesi mi? Elbette hayır. Stoker, bu romanıyla insanın en temel korkularını ve arzularını derinlemesine inceliyor. Gelin, romanın temalarına birlikte göz atalım. Drakula, iyilik ile kötülük arasındaki zamansız bir mücadeleyi temsil eder. Kont Drakula, insanın karanlık tarafını ve bastırılmış arzularını sembolize ederken, Van Helsing ve ekibi erdemi ve insanlığın iyiliğini temsil eder.
Drakula, özellikle Victoria dönemi cinsiyet rolleri ve ahlak anlayışını sorgular. Lucy ve Mina gibi kadın karakterler üzerinden toplumun kadınlara biçtiği roller tartışmaya açılır. Roman, modern bilimin yükseldiği bir dönemde yazılmıştır. Van Helsing, bilimi ve geleneksel doğaüstü bilgileri bir araya getirerek Drakula'ya karşı savaşır. Doğu Avrupa'dan gelen Drakula, Batı Avrupa'nın modern dünyasına bir tehdit oluşturur. Bu, 19. yüzyılın Batı ve Doğu arasındaki çatışmalarını yansıtan güçlü bir semboldür. Karakterlere kısa bir göz atalım. Jonathan Harker, hikayenin baş kahramanı ve olayların başlangıç noktası. Drakula'nın şatosunda vampirin korkunç sırrını keşfeder. Mina Harker, Jonathan'ın zeki ve sadık eşi. Drakula'nın hedeflerinden biri olan Mina, hikayede önemli bir role sahiptir. Kont Drakula, gizemli ve tehlikeli vampir, romanın ana antagonisti. Doktor Abraham Van Helsing, bilgeliği ve cesaretiyle Drakula'ya karşı savaşan grubun lideri. Lucy Westenra, Mina'nın arkadaşı ve Drakula'nın ilk İngiltere'deki kurbanlarından biri. Doktor Seath, Quincey Morris, Lord Godalming, Drakula'ya karşı verilen mücadelede ekibin diğer üyeleri. Drakula, Gotik edebiyatın en parlak örneklerinden biridir. Karanlık şatolar, gizemli ormanlar ve doğaüstü olaylarla dolu bu roman, okuyuculara hem korkutucu hem de büyüleyici bir deneyim sunar. Gotik edebiyatın temellerini oluşturan unsurlar, Stoker'ın kaleminde yeniden hayat bulur. Drakula, sadece bir korku hikayesi değil, aynı zamanda bir toplumsal eleştiri ve kültürel bir belgedir. Peki, Drakula günümüzde neden bu kadar popüler? Bram Stoker'ın yarattığı bu karakter, sayısız film, dizi ve kitaba ilham verdi. 1931'deki Bela Lugosi'nin başrolünde olduğu filmden tutun, 1992'deki Francis Ford Coppola'nın yönetmenliğini yaptığı Bram Stoker's Dracula'ya kadar, bu karakter her dönemde ilgi çekmeyi başardı. Vampir mitolojisi denince akla ilk gelen isim hala Drakula'dır. Karanlıkta ışık arayan tüm dinleyicilerime iyi geceler ve unutmayın, gece yalnızca bir başlangıçtır.